Evet, ben dahil sevgili yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım bizleri 1-6 Aralık arasında neler bekliyor sevgili yaylar. Ve arkadaşlar inanılmaz bir kar var Moskova'da. Bakın bugün dışarıda biraz çıktım yürüdüm, bildiğiniz kar yanığı oldu suratım. Arkadaşlar kartlarımızı karıştıralım. 3 tane kart açacağım arkadaşlar, biliyorsunuz haftalık ve bunları elimden geldiğince bizler için yorumlamaya çalışacağım. Fakat başlamadan önce arkadaşlar şunu hatırlatmak istiyorum. Aralık ayının full versiyonunda tüm burçlarla ilgili yaptığım yorumlarda da bunu belirttim zaten arkadaşlar. 13 Aralık 2 Ocak 2024 arası biliyorsunuz Merkür Retrosu geliyor gene. Ne demiştik? Uyarmıştık ama şimdi de bir hatırlatma yapayım dedim sizlere. Bu dönemde arkadaşlar 13 ile 2'si arası özellikle işte kontratla alakalı, imza ile alakalı bir takım işler veyahut pahalı bir takım alım satımlar veyahut elektronik eşyaların alımından satımından uzak durursak daha iyi olur bizler için. Yapabiliyorsak ayın 10'una kadar, hatta 10 Aralık'a kadar bitirmiş olursak çok daha iyi olur bizim için. Veyahut da eğer erteleyebiliyorsak da 4-5 Ocak 2024'e kadar erteleyebilirsiniz sevgili yaylar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu hafta bizleri neler bekliyor? İlk kartımızla başlayalım. İlk kartımız arkadaşlar aslında bizim için bir uyarı anlamını taşır. Kupaların dörtlüsü. Dörtler aslında hayatımızın bu dönem çok inişli çıkışlı olmayacağını, stabil bir çizgide ilerleyeceğini ve durgun olacağını birazcık sembolize eder. Fakat 3 tane kart açtığımız için arkadaşlar tabii o 3 kartın diğer 2 karta göre de değerlendireceğim. Çünkü geçmişi de temsil edebilir bu kart, ilk kart arkadaşlar. Ve der ki bu dönem bir takım fırsatlar geçecek eline, çok dikkatli ol ve bunları geri çevirme der arkadaşlar. Bu kart bizler için birazcık da şöyle söyleyeyim, birazcık da kendimizi cezalandırıyormuşuz gibi de düşünebiliriz bu kartı şu anlamda. Yani biz diyoruz ki ya işte ne bileyim yapamıyorum, olmuyor, bilmem ne. Ama bu kart diyor ki bırak bu işleri sevgili yay diyor. Olanak var, sen istemiyorsun diyor. O yüzden de bu dönem dikkat arkadaşlar, özellikle geri çevirmeme konusunda bir takım fırsatları elimize geçebilecek. Aynı zamanda da arkadaşlar bu dönem alkol tüketiminde birazcık daha dikkatli olmamızda fayda var diyor. Çünkü aynı zamanda alkolizmi de sembolize eder kupaların dörtlüsü arkadaşlar. Hadi bakalım ikinci kartımız bizler için. Ama demek ki olanağı görüyoruz ve tadan fırsatı kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü asaların dörtlüsü. Asaların dörtlüsü de nedir arkadaşlar? Bu dönem evle alakalı bir takım işlerimiz olabilir veya bu sadece alım satım değil arkadaşlar. Evin dekorasyonunu değiştirebiliriz bu dönemde. Aynı zamanda iletişim kartıdır arkadaşlar. Bu dönem çok fazla iletişimde olacağımızı sembolize eder. Parayı sembolize eder. Mutlu hayatı sembolize eder ve sonucu, bir takım şeylerin sonuca varacağını sembolize eder bu dönemde. Aynı zamanda da der ki bu kart aslında arkadaşlar, dilek kabul olur der. Bir takım arkadaşlar için şanslı bir takım taşınmalar olabilir bu dönemde arkadaşlar aynı zamanda. Hadi bakalım biz yaylar için son kartımız arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kılıçların sekizlisi, sekizler normalde hareketi gücü temsil eder. Fakat kılıçlar da şunu temsil eder arkadaşlar. Eğer hapis cezası gerektiren bir takım mahkemelerimiz varsa bu konuda çok dikkat etmemiz gerektiğini, çünkü bunun hapis cezasıyla sonuçlanabileceği konusunda bizi uyarır bu kart. Bu dönem aynen motivasyon konusunda birazcık bizim sıkıntımız var gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bakın ilk karta da kupaların dörtlüsü çıktı. Burada da kılıçların sekizlisi çıktı arkadaşlar. Bu da şeydir. Normal şartlarda aslında bir takım şeylerin hayalini kuruyoruz veyahut kafamızda bir takım düşünceler var. Fakat hep olanaksız düşüncesine kapılmışız gidiyor. Ama bakın normal şartlarda kadının ayaklarının altındaki su dalgasız. Bu da bilinçaltımızın aslında gayet sakin olduğunu sembolize eder. Ve kadının ayakları açık gördüğünüz gibi sadece gözü bağlı ve kolları bağlı. Kadın istese kılıçlar da kadının önünü kapatmıyor. Kadın hatta birazcık da önünde kılıçların, yani arkada bırakmış bir takım şeyleri.
O yüzden de der ki bu kart, bana hiç ağlayıp sızlama sevgili yay. Kendi seçiminin sonuçlarını yaşarsın diyor. O yüzden de bakın ortadaki kartta asaların dörtlüsü arkadaşlar. İlk kart diyor ki olanaklar var ama sen istemiyorsun. İstemezsek sonucu. Kendi kendimizi mağdur ederiz. İstersek de sonucu. Arkadaşlar dileğimiz kabul olur. Sonuca varırız. O yüzden bu dönem gerçekten de olanaklar konusunda ve isteksizlik konusunda biraz kendimizden savaşıp biraz radarlarımızı açmalıyız. Çünkü bu kart aynı zamanda da arkadaşlar özgür kalmayı sembolize eder. Sevgili ben dahil sevgili yaylar, hatta bu kart şey der. Aynı zamanda da arkadaşlar gerçeği görmek istemeyebilirsin bu dönemde der. Bizler için gerçekten gerçeği görmek istemeyebiliriz fakat aynı zamanda da bu kart şunu da söyler arkadaşlar bize. Yeni bir bakış açısı kazanacaksın der bu dönemde. O yüzden de yani bir takım şeyleri olanaklı veya olanaksız diye hemen karar vermek yerine totalinde aslında her şey var, her şey çok güzel. Fakat güzel yapmak, güzel olması senin elinde. Yani hemen zınk diye atlama veya çat diye karar verme diyor. Yani bu olanaksız ya, bu olmaz veya işte şu fırsat var ama yani ben de biraz üşengeçim veya ben de biraz istemiyorum diyebilirsin diyor. Onun için çok acele etme. Bir geri çekil. Bir yeni bir bakış açısıyla bak olanaklara, fırsatlara ve ona göre adımını at veya gardını alman gerekiyorsa ona göre gardını al der. Bu hafta bizler için sevgili yaylar. Evet sevgili yaylar, bizler için 1-6 Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Aralık ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmemiz dileğiyle. Hoşça kalın.